Şu güzel cennet vatanımızda birlik, beraberlik, dirlik, düzenlik ve esenlik içinde yaşamlar sürmek nasip eyle ya Rabbi. Ey güzel Rabbimiz, nice nice Ramazanlara, nice nice elli yıllara erişmek nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ey güzel Rabbimiz, şu mübarek Ramazan ayı hürmetine, içerisinde bulunan Leyle-i Kadir hürmetine, okunan hatimler, Kur'anlar, mevlidler hürmetine, Antalyaspor'un başarısını daim ve kahim eyle ya Rabbi. Nazarlardan, her türlü kötülüklerden, bela ve kazalardan koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Gelirken giderken şeytan şerlerinden, düşman şerlerinden, yangınlardan, afatlardan, yol kazalarından koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Ey güzel Rabbimiz, kapına geldik. Antalyaspor'un başarısını daim ve kahim eyle ya Rabbi. Nice şampiyonluklar nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Okunan hatmi şeriften, okunan Kur'anlardan hasıl ecir ve sevapları sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin temiz ruhunu hediyeledik, vasıl eyle, şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ve diğer Peygamber-i Azam ve Resul-i Kerem Hazretlerinin, mümin ve müminatın, Müslüm ve Müslümatın, savaş meydanlarında arslanlar gibi düşmana karşı dövüşen ve göğsünü siper eden, yarın kanlı elbiseleriyle silahlarına dayana dayana çıkacak olan aziz şehitlerimizin, ölmüş bulunan muhterem şanlı gazilerimizin ve şu güzel cennet vatanımızın kapılarını düşmana kapatan, sınırlarını belirleyen devletimizin ve cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve silah arkadaşlarının, askerlerimizin, komutanlarımızın temiz ruhlarını hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Antalyaspor'a gönül veren, şimdiye kadar ebediyet intikal eden başkan, başkan yardımcısı, sporculardan, taraftarlardan ebediyet intikal eden cümle ölmüşlerin ruhlarını hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Amin diyen burada hazır bulunan misafirlerimizin ve bizlerin gelmiş geçmiş cümle ölmüşlerimizin ruhlarını hediyeledik, vasıl eyle. Geride kalan bizlere sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Memleketimizin ve milletimizin selameti için, duamızın kabulü için, Antalyaspor'un şampiyon olması için El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.